Biz de resmi sitemizden, YouTube kanalımızdan konuyla ilgili pozisyonumuzu sık sık anlattık. Yöneticimiz, yönetim kurulu üyemiz Metin Sipahioğlu, Sayın Metin Sipahioğlu, zaman zaman Sayın Alper Pirşen bu konularla ilgili bilgiler verdi. Karşı tezleri çürüttüler ve bu konuda biz bulunduğumuz pozisyon noktasıyla içimiz rahat ve kendimizin talep ettiği hakkımızın er ya da geç vereceğine inancımız tamdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği karar aslında hem kendi tarihine, kendi kuruluşundan bu yana olan futbol tarihine hem de Cumhuriyetimizin tarihine sahip çıkma anlamına gelmektedir. Bu konuda hiç acele etmeye gerek yok. Yıllardır bekleyen bir konu, bizim de acelemiz yok. Biz olalım olmayalım, bundan sonraki yönetimler de bu konuyu takip edecektir. Futbol Federasyonu çağırım, konuyla ilgili bir komisyon kurulsun. Hukukçular, tarihçiler, ilgili başka kişilerin oluştuğu, bizler gelelim, tezlerimizi savunalım, tarihi anlatalım, niye böyle düşündüğümüzü söyleyelim. Lehte ve aleyhte tezler bu komisyona gerekli sunumları yapsınlar ve aceleye getirmeden, bir kez daha söylüyorum, aceleye getirmeden, baskı altında kalmadan en sağlıklı kararın verileceği bir süreç tesis edilirse bizim zaten hiçbir endişemiz, şüphemiz yok. Bu sezon arzu ettiğimiz şampiyonlukları yakalayamazsak da Türk sporunun mihenk taşı olan Fenerbahçe'miz adını yarıştığı her alanda finallere yazdırdı. Fenerbahçe Opet Kadın Voleybol, Fenerbahçe HDI Erkek Voleybol takımlarımız, Fenerbahçe Öznur Kablo Kadın Basketbol takımımız da formamızı son maça, son saniyeye kadar başarıyla temsil ettiler. Evet, ben sorulara geçmeden önce bu son Yüksek Divan Kurulumuzda Sayın Vefa Küçük'e bu 3 senelik süre zarfında bize göstermiş olduğu başkanlık, abilik, mentorluk, destek için aynı şekilde Yüksek Divan Kurulu üyelerimizin bizlere samimi eleştirilerini, düşüncelerini, duygularını, önerilerini paylaştıkları için, verdikleri destek için şahsım ve yönetim kurulum adına çok çok teşekkür ediyorum. Sizi üzdüğü kadar bizi daha fazla üzmektedir. İnşallah bu talihsizlikleri bir yerde kıracağız. Görüşlerinizi paylaştığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Mehmet Bey'e de görüşleri için teşekkür ederim. Burada bir soru yok. Öneriler var, değerlendirmeler var. Bazılarına katılıyorum, bazılarına katılmıyorum. Ama şunu bilmenizi isterim ki biz demin de ifade ettiğim gibi var gücümüzle çalışıyoruz. Futbolla ilgili yöneticilerimiz ve ben bu konuyla da yakından ilgileniyoruz. Ama biz yaptığımız her icraatı, her ziyareti, her ilgilenmeyi Fenerbahçe TV'de veya medyada çıkartmıyoruz. Dolayısıyla sanmayın ki Burada iyi işleyen bir sistem yok. Biz sadece fazla medyaya yansımasına sıcak bakmadığımız için pek çok ziyaretimizi veya pek çok dokunuşumuzu bu konuda sizlerle paylaşmıyoruz. Ama bilin ki bugün yakaladığımız bir hava var, bir kimya var, bir ivme yakaladık. Bu da herkesin çorbada tuzu vardır. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz tüzük gereği gerekli imzayı topladığın zaman herkes aday olabiliyor. Kimsenin adaylığını engelleyecek bir durum yok. Şahsımın adaylığına gelirse de şu an net bir şey söylememekle beraber söylemenin erken olduğunu düşünüyorum. Bununla beraber ihtiyaçlar ne gerektiriyorsa onun yapılacağından da hiç şüpheniz olmasın. Neden olmasın? Biz her türlü ilişkiye, diyaloğa açığız. Benim burada çok büyük problem olarak gördüğüm bir konu yok. Ben 6 yıl 2 dönem yani başkanımızla görev aldım sağ olsun. Beni yönetim kuruluna aldı. Beraber mücadele ettik. Güzel günlerimiz de oldu. Mutsuz günlerimiz de oldu. Çok zor günlerimiz de oldu. Bunlar da hep omuz omuza bir mücadele verdik. Kendisinin hem kulübümüz adına hem de Türk Spor adına yaptıklarının en yakın tanıklarından da biri şahsım. <clears throat> Bununla beraber açık yürekle söyleyebilirim ki insan halidir. Geçmiş seçim, geçtiğimiz seçim ve ondan sonra biz dönemdeki yaşanan bazı olaylardan dolayı anlaşmazlıklar, kırgınlıklar, sorunlar olabilir. Dediğim gibi insanlık hali, bu da son derece doğaldır. Biz her türlü diyaloğa açığız ama şunu da üstüne basarak söylüyorum. Bizim dönemimizde Başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'a saygıda kusur etmemek için de şahsi düşünceler ne olursa olsun her türlü hassasiyet gösterilmiştir. Burada da hiçbir şekilde bir yanlışımız olmadığına inanıyorum. Avrupa futbolu bana sorarsanız bir facianın eşiğinden döndü, yani direkten döndü. Bu Süper Lig muvaffak olsaydı Avrupa futbolu için çok zarar verecek bir konuma gelecekti. Dolayısıyla bu formatın dağılmış olması çok yakın bir zamana kadar da hiç veya uzun vadede kolay kolay dirilemeyeceği için bunu sevindirici bir gelişme olarak koymak istiyorum buraya. Çünkü aslında endüstrinin büyümesi güzel, paraların artması, gelirlerin artması çok çok güzel ama öyle bir şey vardır ki bir noktadan sonra paranın zarar verdiği noktaya da gelirsiniz. Bence Avrupa futbolu bu noktaya gelmişti. Ve aslında bu canavarı biz kendi içimizden yarattık. Dolayısıyla bu noktaya nasıl geldiğimizin de iyi irdelenmesi, incelenmesi gerekir. Ama olmaması çok faydalı. Dolayısıyla katılma durumumuz olabilir mi soru da artık geçerliliğini kaybetmiştir. Zira artık katılınacak bir konu yoktur ama ben şahsen Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak bu oluşuma şiddetle karşı çıktığımı bir kez daha iletmek isterim.
Bir kısmına katılıyorum bu görüşlerin, bir kısmına katılmıyorum. Evet, futbolda son dönemde istediğimiz noktalara varamıyoruz. Bunun bizden kaynaklanan da sebepleri var. Bizim dışımızda da kaynaklanan sebepleri var. Ama şu an 6 hafta kala içinde bulunduğumuz durum son derece umut verici. İnşallah mutlu sona ulaşırız ki bir rahat bir nefes alıp bundan sonraki planlamaları da daha sağlıklı bir şekilde yapabilmek için. İleriye dönük olarak gelecek sezonlarda sürdürülebilir başarı düzeyine ulaşabilmek için nasıl bir planlama ve organizasyon düşünülmektedir? Aslında son 3 yıldır düşündüğümüzden çok farklı değil ama bunun uygulanmasında daha başarılı olmamız gerekiyor. Doğru yaklaşım, doğru felsefe, doğru değerlerle bir stratejimiz vardı. Ancak uygulama aşamasında bunu istediğimiz etkinlikte ve doğrulukta yapamadık ve buradan paha biçilmez tecrübe kazandık, dersler aldık, öğrenimlerimiz oldu. İleriye dönük olarak da bu yaklaşımla devam ettirmekteyiz. Şimdi ileriye dönük olarak futbol takımımız planlamasını en çok etkileyecek konu, bir kez daha burada ifade ediyorum, yeniden yapılandırmanın getirdiği şartlar. Bu şartlarda bir tanesi bizim 2 sene içinde bütçelerimizi 40 milyon civarına çekmek. Karşılaştırmak için söylüyorum. Biz geldiğimizde 92 milyondu. Şu an geldiğimiz nokta 53-54 milyon bandına geldik euro. Bütün futbol şubesinin masrafları her şey dahil. Bizim bunu 40-45 arasında çekmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapmak için de artık çok daha akılcı, çok daha iyi transfer politikamızın olması gerekiyor. Yani daha fazla Atilla, Şalaylar, Pelkaslar bulmamız, yaş olarak, ekonomik değer olarak, maaş yükü olarak ve ileride yaptığınız yatırımın geri dönüşünü yüksek tutabilme potansiyeli olan futbolcuya odaklanmamız gerekiyor. Yurt içinde de öz kaynaktan çok daha fazla fabrika gibi çok daha fazla sporcu üreten bir konuma gelmemiz gerekiyor. Bunun için çabalarımız devam ediyor. Bazı yanlış hatalardan dolayı, kararlardan dolayı zaman da kaybettik. Ama temel felsefe aynen devam etmektedir. Teşekkür ederim.
3100
Son sorum ve son sözleri Vefa Bey'e bırakıyoruz, değil mi?
Evet başkanım.
Tamam mı?